Yeni konumuz ikizkenar üçgen. Şimdi eşkenar üçgene bakalım. Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün yeni konumuz ikizkenar üçgen. Akabinde eşkenar üçgen işleyeceğiz. Sonrasında soru çözümü yapacağız. Bakalım ikizkenar üçgen neymiş, hemen bakalım. İkizkenar üçgenler. Şimdi ikizkenar üçgen şöyle bir çizelim. Rastgele bir üçgen. A, B, C üçgeni. Soruda A B C üçgeni ikizkenar. Soruda A B C üçgeni ikizkenar üçgendir söylemesi bize yetmiyor. Bunu söyledikten sonra birincisi A B kenarı eşittir A C. Ya bunu verecek. A B kenarı A C eşit. Sallıyorum, bunu vermedi. O zaman şunu söylemesi lazım. B açısı eşittir C açısı. Şu B açısı C açısına eşit. Bunu vermesi lazım. Eğer bunu da vermemişse son olarak A tepe açısı. Yani ifade olarak A B C üçgeni ikizkenar üçgen dedikten sonra bana A B kenarı A C eşit. İkizkenar olgusunu ifade etmesi ya da B açısı C eşit ya da en son birbirine eşit olan kenarların buluştukları, iletişim yaşadıkları, ilişki yaşadıkları A noktasına tepe noktasıdır. Bu üç ifadeden herhangi birini veriyorsa bizim için yeterli ki vermesi de lazım. Bir de arkadaşlar e, üçgenlerin e, sınırlarını belirleme noktasında üçgen oluşturan temel elemanlar, yardımcı elemanlar, açılarına göre, kenarlarına göre bir e, ilk başta işlediğim derste ikizkenarla alakalı şöyle bir istatistiksel veri vermiştim. Dedim ki ÖSYM'de çıkmış sorularda şu ana kadar en çok hata yapılan, yanlış yapılan ikizkenar üçgen sorusu dedim. Ha, bununla alakalı örneğin yüz tane soru soruluyorsa, yüz tane soru soruluyorsa artık burada direkt istatistik anlamda en çok soru nereden çıkıyor, nasıl çıkıyor direkt yapabiliriz arkadaşlar. O kadar çok da aham şaham büyütülecek konu değil. Geometrinin temeli üçgenler ama üçgende en temel yüzde seksen olayı nedir arkadaşlar? Üçgende açılar ve dik üçgenler. Bundan sonraki sadece belki bir iki tane olay bilmemiz yetecek, bize yetecek. Şimdi biz tüm geometride bize lazım olan muhteşem üçlü dedik, ikizkenar dört öncül dedik ve orta taban dört öncül dedik. İkizkenar dört öncül derken aslında bu konunun bu alt başlığıdır. Mesela bakalım ikizkenar dört öncül dediğimiz şey neydi? Bir daha hatırlayalım. İkizkenar dört öncül. Hemen bir bakalım ikizkenar dört öncül neymiş? Şöyle çizelim. Şöyle bir A B C üçgeni. İkizkenar dört öncül neydi? dört tane olay sayıyordum. Herhangi iki tanesi varsa geri kalan ikisini ne yapıyorduk arkadaşlar? Biz kodluyorduk. A B eşittir A C bu bir. Yükseklik indi doksan derece iki. Tabanlar eşit üç. Açıortay dört. Arkadaşlar eğer ÖSYM'de yüz tane soru sorulmuşsa ikizkenarı barındıran bu yüz sorunun ya da soru bankalarında yüzde seksen sorunun cevabı bu. Önümüze soru geliyor. Normalde soru çözerken özellikle şuna dikkat edin. Yani analitik düşünme yaklaşım olarak Nasıl yapıyorduk? İlk başta şekle bakıyorduk. Şekle verilen ifadelerin bizim anlam dünyamızda nasıl yer ediniyor ya da anlam dünyamızdaki karşılığı ne diyorduk. Şimdi A B C üçgeni ikizkenar üçgen dediği zaman ya da ikizkenar veriyorsa direkt hiç tereddüt etmeden şu ikizkenar dört öncül aklınıza gelsin. Önce bunu yapın. Bir görün yani. Saliselik bir şeydir. üç saniyenizi almaz. Ki sorunun büyük ihtimal çözümü buradan çıkacak arkadaşlar. Bunu uygulamanız lazım. Bunun dışında yüzde seksen buradan, buradan geliyor. Bunun dışında yine e, patenti bana ait olan, özellikle söyleyeyim patenti bana ait olan konu anlatımı kitaplarda veyahut föylerde beş altı parça halinde veriliyor. Ki zaten biraz da öğrencinin zekasıyla dalga edilen şeyler. Bunu burada ifade etmiş olayım. Ki tamamen ticari kaygılar da var. O fazla detaya girmeyeceğim. İleriki derslerde inşallah girmiş olacağız. Şimdi şöyle yapalım. yüzde seksen buradan çıkıyor. Diğer bir olayım yüzde on beş. Kalan yüzde yirminin yüzde on beş sorusunun geldiği olay. Diyeceğiz ki dokuz öncül. dokuz öncül. Bakın ikizkenar dört öncül. Özellikle açılarda yine patenti bana ait olan muhteşem beşli dediğimiz ya da efendime söyleyeyim dokuz öncül diyoruz. Ya bu rakamsal ifadeleri kullanmamın sebebi şu. Beşli, dörtlü, dokuzlu, burada dokuz tane özellik sayacağım. Bu dokuz özelliğin soruda herhangi ikisi fark etmiyor. Herhangi ikisini gördüğünüz zaman geri kalan yedisini kodlayabiliyorsunuz. Konu anlatımlı kitaplarda ya da föylerde arkadaşlar genelde dört ya da beş parça halinde veriliyor. Ama biz tek parça halinde vermiş olacağız ki patent bana ait arkadaşlar, onu söylemiş olalım. Hemen çizelim. A, B, C üçgeni. Birinci özelliği hemen yanına yazalım. Birinci özelliğimiz. A B kenarı eşittir A C kenarı. Bunlar birbirine eşit. Bu birincisi. İkinci olayım. Şuradan D noktasına, şuradan E noktasına geldik. Buradaki açı alfa olsun, buradaki beta olsun. Bakın konu anlatım kitabında, soru bankalarında bu alfa ve beta denilmiyor. Direkt doksan derece diyor. Yanlış bu. Sakın ha. yüz yüz de olabilir. Ayakkabı numaram kırk iki de olabilir. İtalyanca'da bir söz var. Özellikle bazıları için geçerli. Benim iki var. Bunu özellikle yayıncı arkadaşlar için söylüyorum. O da şu arkadaşlar. İkinci özelliği. Alfa beta eşit. doksan değil bakın herhangi bir açı. Ama birbirine eşit olması yeterli. Şurası K noktası. Şurası A açısı, B açısı. Üçüncüsü arkadaşlar, üçüncü özelliği. A eşittir B açısı. Şurası C, şurası D açısı. Dördüncüsü C eşittir D açısı. Beşinci olayımız arkadaşlar, geliyoruz. Beşinci olayımız. A E A D eşit. A E A D'ye eşit. Altıncı özellik arkadaşlar geliyor. E B D C. E B D C eşit. Yedinci özellik arkadaşlar.
Yedinci özelliğimiz B K C K'ya eşit. B K eşittir C K. Sekizinci özellik arkadaşlar. E K'mız D K'ya eşit. Kenan Bey sıkıldın mı? Yok, sıkılmamış. Zevkle izliyormuş Kenan Bey de. Dinliyormuş sağ olsun. Bizim kahrımızı çok çekiyor. Ee, şimdiden kendisine teşekkür ediyoruz. Ve son özelliğimiz arkadaşlar. E K D K eşit dedik ya sekiz. Dokuzuncu özellik. O da şu arkadaşlar. B D C E'ye eşit. B D eşittir C E. Şimdi bakıyorum. Az önce dedim ki çıkacak soruların ya da soru bankalarında sorulan soruların ikizkenarla alakalı bağlantılı olan soruların yüzde sekseni ikizkenar dört öncülden çıkıyordu. O bir. yüzde yirmi kaldı. yüzde yirminin de yüzde on beşi buradan geliyor arkadaşlar. Ki soru göreceksiniz ikizkenarla alakalı. Hatta A Y T'de böyle ya hocam çok zor falan dediğin sorunun modeli bu aslında. Tabii yüzde beşlik bir kısmımız kaldı. O da iki özelliğimiz var. Aslında absürt verilen birkaç özellik var. Ezberletilmeye çalışılıyor. Ama o on sene, on bir sene öncesinde kaldı. Artık öyle bir durumumuz yok. Şimdi mesela şu dokuz öncülden yola çıkarak bir tane özellik var. Onu görmüş olalım. Hemen Kenan Bey kamera şurayı görüyor mu? Görüyor. Şimdi şöyle bir özellik veriliyor. Hemen çizelim özelliğimizi. A, B, C üçgeni diyor. A B kenarı eşittir A C. Bana burada ikizkenar olduğu verilmiş. Şimdi burada B açısı ile C açısı birbirine eşit ya. Buradan inen yükseklik dik iniyor arkadaşlar. D. Bu H B değil midir? Buradan inen yükseklik E noktasına geliyor. H C. Bana diyor ki ikizkenar olduğu için özellik direkt. H B eşittir H C. Şu yükseklikler birbirine eşit. Biz az önce dokuz öncül, öncül olayını gördük ya. dokuz olaydan iki tanesi varsa soruda geri kalan yedisini kodlayabiliyorum. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Bakıyorum. A B A C eşit. Kenan Bey şuraya gösterebilir misiniz rica etsem? Bu birinci özellik mi? Sonra neydi? Alfa eşittir beta. Hemen indiriyoruz özelliği. Tekrar indiriyoruz. doksan doksan eşit midir? Eşit. İkinci özellik. Bunu gördük değil mi? Bu dokuz özellikten herhangi iki tanesi yetiyor bana. Bakın geri kalan yedisini şuraya baksın. Şu açı şuraya eşit. bir. Burası buna eşit. iki. iki tane de vardı. dört. Burası buna eşit beş. Burası buna eşit altı. yedi. sekiz ve son özellik B D C E'ye yani H B H C eşit. Aslında ispatta bu dokuz öncülden geliyor arkadaşlar. Ki bunu sık sık kullanmış olacağız. yüzde on beş soru modeli de buradan geliyor. Şöyle son iki özelliğimiz var. O iki özelliği de yazıp kapatıyoruz konuyu. Şöyle bakalım. Son iki özellik. Görüntü var mı Kenan Bey? Var. Evet.
A, B, C üçgeni. A B eşittir A C. Bu ikizkenar üçgen arkadaşlar. Bu ikizkenar üçgen hani A B ile A C birbirine eşit ya. Üçüncü kenardan, rastgele üçüncü kenardan üzerinde, üçüncü kenarın üzerinde herhangi bir de bir nokta alıyor. P noktası. Şurada P noktası. Bu P noktasından birbirine paralel olan doğrulara ne yapıyor? Paralellik çekiyor. Şuradan diyoruz ki P D paralel A B. Bu bir. İkincisi şuradan P E paralel A C. Bakın A B ve A C birbirine eşit ikizkenar ya. Üçüncü kenardan bu kenarlara birer paralellik çizdim. Bunun uzunluklarına buna K diyelim, buna L diyelim. K ile L'nin toplamı neye eşittir arkadaşlar? A B ya da A C. İkizkenardan birine eşittir arkadaşlar. Ve ispat mantığı noktası eğer bakacaksak çok küçük bir ispat yapalım şöyle. Örneğin ikizkenar olduğu için burası A ise burası A mıdır? İkizkenar. Paralellik geldiği için şöyle, burası paralel olduğu için burası A olmaz mı? Z'den A. Peki hakeza burası da paralel olduğu için arkadaşlar Z'den A, A burası A. Bakıyorum burası L ise L. Burası K ise K. Ve buradaki E, P, D, A. Bu bir paralel kenar. Paralel kenar olduğu için L ise L, K ise K. Bakıyorum A B kenarı neymiş? K artı L doğru. A C kenarı neymiş? K artı L arkadaşlar. Son özelliğimize geçiyoruz. Son özelliğimiz de şu arkadaşlar. Hemen bakalım. A, B, C üçgeni. Şuradan A B eşittir A C. İkizkenar olduğunu veriyor. Bu sefer yine üçüncü kenarımız üzerinden rastgele bir nokta alıyoruz. Nereden alalım? Şuradan bir tane P noktası. Bu P noktasından ikiz olan kenarlara birer dikme indiriyorum. Şöyle birer dikme indirdim. doksan. Bu yükseklik, dikme neyse uzaklık X ve Y olsun. Normalde biz az önce ikizkenar üçgende hemen az önceki özellikle ne dedik? Şuradan ne yükseklik? Neydi arkadaşlar? H B. Şuradan ne yükseklik? H C. İkizkenar olduğu için H B, H C eşit miydi? Eşitti. Ve bu üçüncü kenardan eşit kenarlara indirilen yüksekliklerin toplamı da H B ve H C eşittir. Bunun ispatı nereden geliyor? Şuradan bir izah edeceğim. Kenan Bey üstü görüyor muyuz? Şuradan, şuradan indirdiğim yükseklik ne olsun arkadaşlar? H olsun. H bir diyelim. Şuradan indirdiğim yükseklik nedir arkadaşlar? H iki. Ve şuradan indirdiğim yükseklik de H bir değil midir? Şu H bir ile H ikinin toplamı normalde H eşit değil midir? Paralel olduğu için burası da H iki. Şurası da H iki. H bir artı H iki arkadaşlar ne eşittir? Yani şu ikisinin toplamı H B eşittir. İspat mantığı da buradan geliyor. Şimdi çok küçük bir şekilde Kenan Bey kamerayla takip edelim. Hızlı bir şekilde özetlemiş olalım. İkizkenar üçgen.
Kenan Bey tamam mıyız? İkizkenar üçgene A B C üçgeni. İkizkenar diyecek soruda bana ama ikizkenar demesi yetmiyor. Bana A B C üçgeninde A B kenarı A C eşit bir, B açısı C açısına eşit iki ya da A T P açısı diyecek. Bu üçünden birini vermesi lazım. Bitti. Sorulardan yüzde seksen çözüm noktası ikizkenar dört öncül dediğimiz A B C üçgeni ikizkenar bir yükseklik indirildi doksan, tabanlar eşit açıortay. Bu dört olaydan herhangi iki tanesi varsa geri kalan ikisini biz kodluyoruz arkadaşlar. Soruların yüzde sekseni buradan çıkıyor ve bir soruda, herhangi bir soruda ikizkenar gördüğünüzde bu aklınıza gelsin ve direkt hamleyi uygulayın. Ve geri kalan sorularımızın arkadaşlar yüzde on beşi. yüzde seksen burada, yüzde on beş de dokuz öncül dediğimiz az önce saydık A B C üçgeninde ikizkenar üçgen. Bu dokuz öncülden herhangi iki tanesi varsa geri kalan yedisini siz kodluyorsunuz arkadaşlar. Ve bununla alakalı mesela bir özellik veriliyor. İkizkenar bir üçgende birbirine eşit olan kenarların yükseklikleri birbirine eşittir. dokuz öncülden çıkmış oluyor. Ve son olarak yüzde beşlik çıkacak sorular, yüzde beşlik çıkacak sorular birinci ve şu ikinci özellikle veriliyor. Ekstradan çok gereksiz, absürt özellikler veriyor. Hele hele bir tane özellik var ki bana göre üçgende açı iki iç birdir. Bu kavramı bilmiyorsan zaten soruyu çözemezsin. Aslında biraz zekanızla dalga geçiyor. Onun da kısmetse soru çözümünde aslında çözümleme dediğimiz ezber sakın ha, ezber olmasın. Çünkü sadece ikizkenar üçgenle alakalı değil. Aslında geometrinin genel bakışıyla alakalı olduğu için onu da soru çözümlerinden göstermiş olacağız. Ve buyurun. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi eşkenar üçgene bakalım. Neymiş? Hemen yazalım. Eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenler. Evet, eşkenar üçgenler. Şöyle çizelim. Bir tane A B C üçgeni. A B C üçgeni. A B C üçgeni eşkenar üçgendir dediği zaman bize yeterli. Peki bunu deyince biz ne anlayacağız? Soru ne olursa olsun, konu başlığı ne olursa olsun eşkenar dediğimizde iki şey anlayacağız arkadaşlar. Birincisi tüm kenarlar eşit. İkincisi tüm iç açılar birbirine eşit. altmış, altmış ve her zaman dediğimiz gibi bir gemi burada batmış. Ne kuzu kuşta. Devam ediyoruz. Eşkenar üçgen sadece eşkenar üçgen dediğinizde bunu anlamanız yeterli. Mesela biz e, üçgenin sınırlarını belirlerken dedik ki üçgenin temel elemanları, yardımcı elemanları, temel elemanları da işte nedir? Kenarlarına göre çeşitkenar üçgen, ikizkenar üçgen az önce işledik. İkizkenar üçgenden sonra eşkenar üçgen demiştik ve orada şöyle bir ifade kullandık. Dedik ki eşkenar üçgen özel bir ikizkenardır. Ne anlama geliyordu? İkizkenardaki tüm özellikler ama tüm özellikler eşkenarda geçerlidir. İstisnasız ama. Mesela ikizkenarda hatırlıyorsanız şöyle bir ifade kullandık. Hemen bir hatırlayalım. A, B, C ki dokuz öncül olayı ispatıydı bir noktada. Eşkenar üçgende birbirine eşit olan kenarların yükseklikleri birbirine eşit değil midir? Şimdi burada üç tane kenarda birbirine eşit olduğu için şuradan inen yükseklik H A, şuradan inen yükseklik H B ve şuradan inen yükseklik H C. Bakın otuz altmış doksan üçgeninden de ispatlarına girebilirsiniz ama gerek yok. Burada da tüm kenarlar eşit olduğu için tüm yükseklikler de birbirine eşittir arkadaşlar. Hatta e, burada bir e, burada eşkenar üçgenin bir Yüksekliği, açıortayı, kenarortayı aynı kenardır. Birbirinin aynısıdır. otuz altmış doksan üçgeninde zaten görmüş olursunuz arkadaşlar. Ya da ikizkenar dörtgencü neyse. Şimdi eşkenar üçgende ikizkenardaki tüm özellikleri eşkenarda istisnasız uygulayabiliyorsunuz. Ki çıkar yani, bir problem de yaşamayız. Ama eşkenar üçgende ekstra sadece ama sadece iki tane soru bilmeniz yeterli. O da konsept olarak ortalama yüz soruda en fazla yüzde on beşine muhatap oldu. Özellikle A Y T konseptte gelecek sorulardır. Diğer yüzde seksen beşi otuz altmış doksan üçgenini kullanacaksınız. İkizkenar yaklaşımı kullanacaksınız. Başka hiçbir yaklaşıma gerek yok. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Birinci özelliğimiz şu. Şöyle bir A B C üçgeni. A B C üçgeni. Eşkenar üçgen. Bunun içinden rastgele bir nokta alıyorum. Herhangi bir yerden. Şuradan bir P noktası aldım. İndirdim doksan. İndirdim doksan. İndirdim doksan. D, E, F. Bu içerideki noktadan, noktadan üçgenin tüm kenarlarına birer yükseklik indirdim. Bu yüksekliklerin X, Y, Z diyelim. Toplamı X artı Y artı Z herhangi bir açısının yüksekliğine eşit. Zaten H A H B eşitti. O da H C eşittir. Birinci özelliğim bu arkadaşlar. Son özelliğimize bakalım. Kenan Bey, size zahmet. Son özelliğim şu arkadaşlar. Yine bir A B C üçgeni. İkizkenar, ikizkenar üçgende bir anımsaması oluyor aslında. Bu A B C üçgeni eşkenar üçgen ya. Yine içeriden bir nokta alıyorum. Rastgele bir nokta alıyorum. Şuradan bir nokta alalım. P noktası. Bu P noktasından tüm kenarlara, zaten tüm kenarlar dedim üç kenar. Üç kenara da birer paralellik çekiyorum. Örneğin P D yazıyorum şurada. P D uzunluğu paraleldir B C kenarına. B C kenarına paralel. Bu bir. İkincisi arkadaşlar şöyle diyor. P E kenarı P E kenarı paraleldir A C. Üçüncüsü arkadaşlar paralellik çekmediğim hangi kenar kaldı? A B. Şuradan çiziyorum. P F paraleldir A B. Yazıyorum. P F paraleldir A B. Özelliği vereceğim. Az önce verdiğim özellikteki gibi ikiz kenardaki ispat yaklaşımıyla aynı. İspatı onu söylüyor. Şuradan diyeyim ki uzunluğumuz K olsun. Şurası L olsun, şurası M olsun. Bu içerideki noktadan her kenara birer paralellik çektim ya. Bu uzunlukların toplamı K artı L artı M eşittir. Eşkenar üçgen olduğu için üç kenarda birbirine eşittir. Eşittir A B, eşittir A C, o da eşittir B C arkadaşlar. Eşkenar üçgenimiz sadece bu kadar. Kafada büyütülecek bir şey yok. Temel olarak. Eşkenar deyince baştan alalım Kenan Bey. Eşkenar üçgen deyince ne anlayacağız soruya baktığımızda? Üç kenar birbirine eşit, tüm iç açılar birbirine eşit. altmış, altmış, altmış. otuz, altmış, doksan üçgeni çok kullanacaksınız. Onlara dikkat edin arkadaşlar.
İkincisinde ikizkenar üçgendeki tüm özellikler burada geçerli dedik ya. İkizkenarda neydi? Birbirine eşit olan kenarların yükseklikleri eşit değil miydi? Burada üç kenarda birbirine eşit olduğu için üç yükseklik de birbirine eşittir. Sonra eşkenarda iki tane temel özellik var. Hani normalde yüzde seksen beş sorular nereden çıkıyor arkadaşlar? Hani eşkenar üçgen dedikten sonra otuz altmış doksan üçgenini görüyorsunuz. İkizkenar yaklaşımları görüyorsunuz. yüzde on beşi A Y T'de özellikle daha çok çıkacak. Kenan Bey şuraya bakalım. Şu birinci özelliğimiz. Eşkenar üçgen içinde rastgele alınan bir noktanın kenarlara uzaklığı, en yakın uzunluğu, dikliği, yüksekliği hepsi aynı anlamda. X, Y, Z. Bu eşkenar üçgenin üç yüksekliği birbirine eşit ya. Herhangi birine eşit. Son özelliğimiz olarak da neydi arkadaşlar? Yine eşkenar üçgenin içerisinde aldığımız bir noktanın tüm kenarlarına çizilen paralelliklerin toplamı eşkenarın bir kenarına eşittir arkadaşlar. Başka da hiçbir şey bilmenize gerek yok. Şunu söyleyeyim. Bazen yayınlarda psikopatça yaklaşımlar olabiliyor. Yani çok absürt gereksiz bilgiler verilebiliyor. O tamamen ezbere götürmeye çalışılıyor arkadaşlar. Sakın ona kanmayın arkadaşlar. Kendinizi geri zekalı konumuna sokmayın arkadaşlar. Ve tamamen gereksiz bilgilere de bakmanıza gerek yok. Bu kadarını bilmeniz size yeterli ve kafidir. Y K S'de yüzde yüz yapmaya yeterli arkadaşlar.